Malum olduğu üzere Nisan ayı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum ayı olduğundan dolayı başta Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi ilimizde de dünyanın birçok yerinde de Peygamber Efendimizin doğumunun mübarek doğumunu kutlamak, insanlara hatırlatmak gayesiyle çeşitli etkinlikler düzenlenerek Hazreti Peygamber'i hatırlama amaçlı çeşitli etkinlikler gerçekleştiriliyor. Tabii bu etkinlikler uzun yıllardır ilimiz Batman'da da yapılmaktadır. Çeşitli sivil toplum örgütleri, okullar, bir sürü dernek, vakıflar çeşitli etkinliklerle Peygamber Efendimizin doğumunu hatırlatmak, insanlara yeniden Peygamberin mesajını canlandırmak amacıyla çeşitli bir dizi etkinlikler düzenliyorlar. Önümüzdeki günler içerisinde bir sürü yine etkinlik olacak bu anlamda. Tabi Hazreti Peygamber'in hatırlatılması gayesiyle insanlara mesajının yeniden ulaştırılması, yeniden bu mesajın diriltilerek ulaştırılması anlamda bu etkinliklerin yapılmasını önemsiyoruz. Bu anlamda Hazreti Peygamber'in mesajının değerini bilmek ve insanlara yeniden hatırlatmak büyük bir önem arz ediyor. Zira onun mesajının çok önemli olduğunu düşünüyor ve buna inanıyoruz Müslümanlar olarak. Bu kutsal mesajları hatırlatacak her türlü etkinlik bu anlamda bizim açımızdan takdir toplayacak, önem vereceğimiz etkinlikler olacaktır. Bu anlamda önümüzdeki günlerde de Batman'da yapılacak çeşitli etkinlikleri inşallah hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde halkımız tarafından takdir görecek şekilde gerçekleştirileceğine inanıyorum. Pazar günü de 28 Nisan Pazar günü de yine Batman'ımıza geçmiş yıllarda da olduğu gibi çok büyük bir kutlu doğum etkinliği geçmiş yıllarda da olduğu gibi bu pazar günü de gerçekleştirilecek. Bu anlamda bu etkinliği de Batman'ımız açısından olumlu bir gelişme görüyoruz. Geçmiş yıllarda da halkın yoğun ilgisi olmuştu. Bu yılda da sanıyorum bu yoğun ilgi olacaktır. Peygamber Efendimizin mesajının hatırlanması ve hatırlatması açısından bu etkinliği ve buna benzer diğer bütün STK'ların yapacağı etkinlikleri önemsediğimizi, halkımızın da bunu önemsediğini zaten etkinliklere gösterdikleri katılımlarla ortaya koymaktadırlar. Biz de Batman Özgür Eğitim Sen olarak Peygamber Efendimizin mesajının hatırlatılması ve hatırlanması açısından yapılacak olan bu tür etkinliklere her zaman destek olduğumuz gibi bundan sonra da destek olacağımızı, elimizden gelen her şeyi de yapmaya hazır olduğumuzu ifade ediyoruz.
Peygamber Aleyhisselam'ı doğumuyla anmak teknik itibariyle belki son döneme ait Son zamanlara ait bir olgu. Ama bununla beraber bu anmanın kötü olduğu anlamına gelmemekte. Bunu hayra, bütün amellerimizde olduğu gibi hayra çevirmeye gayret edersek inşallah bundan da bereketli bir netice alınabilir. Anmak sadece duygusal olarak ağlamak şeklinde olmamalı. Özetle ifade edecek olursak anmak şüphesiz anlamaya odaklı olmalı. Anlama merkezli, peygamberi erişilebilir olan, yaşanabilir, örnek alınabilir olan o mübarek modelliğini çağa taşıyacak olan anlama merkezli bir anmanın şüphesiz katkısı olacaktır. Bu anlamda Batman'ımızda da Kutlu Doğum Haftası vesilesiyle yapılmakta olan tüm etkinliklerin Allah ecrini versin, ecrini artırsın etkinlik sahiplerinin. Bunlardan en büyük organizasyonu sağlayan Peygamber Sevdalıları platformuna da ayrıca bu büyük organizasyonu gelenekselleştirip Peygamber'in aslında hakikaten bu coğrafyada ne kadar çok sevildiğini geniş, büyük hakikaten alanları dolduran insanları toplanmasına vesile olarak gösterdiği için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Allah Peygamber Aleyhisselam'ı doğru anlamayı, onu doğru şekilde anmayı ve onun mübarek şahitliğini, modelliğini hayatımıza ilmek ilmek nakşetmeyi nasip etsin. Peygamber Sevdalıları platformunun düzenlemiş olduğu organizasyona bizler de kendi kurumumuz olarak, gerek ferdi olarak, çevremiz olarak katılmayı düşünüyoruz. Önceki senelerde de gönülden katılan birçok gönüllümüz olmuştur. Kendilerini tekrar tebrik ediyor. Katkıları için de teşekkür ediyoruz.